We're going to walk down Pennsylvania.
Amerika'da yine tarihi günler. 5 kişinin yaşamını yitirdiği 6 Ocak'taki kongre baskını öncesi destekçilerine hitaben yaptığı konuşmada isyana teşvik suçlamasıyla hakkında ikinci azil kararı alınan eski başkan Donald Trump'ın Senato'da yargılanması, ülkenin 45. başkanının ikinci defa Senato'da yargılanması dikkatleri kongreye çevirdi. Savcı konumundaki Temsilciler Meclisi'nin 9 demokrat üyesi ve Trump'ın avukatları saatlerce argümanlarını sundu. Özetle bir taraf suçlu dedi, diğer tarafsa azil kararı alınmasına neden olan konuşmasında Trump'ın ifade özgürlüğünü kullandığını iddia etti.
Senators, the president was impeached by the U.S. House of
Sayın Senatörler, Başkan Temsilciler Meclisi tarafından 13 Ocak'ta isyana teşvikten azledildi. Anayasada büyük suç ve kusur nedir diye soruyorsunuz. Bu büyük suç ve kusur. Eğer bu azil suçu değilse o zaman hiçbir şey azil suçu değil.
Under our Constitution, this body
Anayasamız uyarınca senato ve azil süreci partizanca amaçlar için silah haline getirilmemeli. Başkanlık eğer bu azil suçlaması reddedilmezse risk altında.
Azil yöneticisi olarak nitelenen savcı konumundaki Temsilciler Meclisi üyeleri sunumlarında Trump'ın konuşmalarından ve sosyal medya mesajlarından örnekler gösterdi. Daha önce kamuoyuna yansımayan görüntüler de Senato'daki yargılamada dikkat çekti. Trump'ın sadece seçimlerden sonra değil, önce de hile iddialarını gündeme getirdiğini hatırlattılar ve eski başkanın destekçilerini aylarca provoke ettiğini vurguladılar. Sadece 6 Ocak'taki kongre baskını değil, öncesinde ülkenin bazı kentlerinde meydana gelen bazı olayların sorumlusunun da Trump olduğunu iddia ettiler. Azil yöneticileri kamuoyundan sunumları nedeniyle olumlu puan alırken Trump'ın avukatlarına eleştiriler vardı.
I said I'd be an impartial juror.
Tarafsız jüri olacağımı söyledim. Azil yöneticileri organizeydi ve konuya odaklanmıştı. İkna edici bir argüman sundular. Trump'ın ekibi ise organize değildi. Sanki kendi argümanlarından utanıyorlardı. Eğer tarafsız jüriysem ve bir taraf çok iyi iş yapıyor, diğeri de çok kötü iş çıkarıyorsa oyumu iyi iş yapan tarafa veririm.
Trump'ın bile avukatlarının performansından memnun olmadığı kamuoyuna yansıdı. Hatta avukatlarından biri Trump'ın aylarca süren iddialarının aksine yasal bir şekilde seçimlerin gerçekleştiğinin mesajını verdi.
The people are smart enough.
İnsanlar eskisini sevmediklerinde yeni bir yönetim seçecek kadar zekiler ve öyle de yaptılar. Sistem çalışıyor.
They just did.
Azil kararları ve ardından Senato'daki yargılamalar Amerikan siyasi tarihinde çok sık görülen bir durum değil. Durum böyle olunca kamuoyunun bütün dikkati de azil sürecine çevriliyor, televizyon kanalları özel yayınlarla gelişmeleri izleyicilerine aktarıyor.
İlk azil kararı için 153 yıl öncesine gitmek gerekiyor. 1868 yılında dönemin başkanı Andrew Johnson hakkında Temsilciler Meclisi'nde azil kararının alınmasının ardından Senato'da 2 ayı aşan bir yargılama gerçekleşti. İşte o yargılamanın sonunda sadece bir oy farkla koltuğunu koruyabildi Andrew Johnson. Ardından 106 yıl sonra bu sefer 1974 yılında dönemin başkanı Richard Nixon zamanında azil konusu yine gündeme geldi. Temsilciler Meclisi Adalet Komisyonu'nda Richard Nixon hakkında azil kararı alındı. Nixon, Temsilciler Meclisi'ndeki oylamayı beklemeden görevinden istifa etti.
I did not have sexual relations with that woman.
1998'de dönemin başkanı Bill Clinton hakkında Amerikan tarihinde ikinci azil kararı alındı. Senato'da 5 hafta süren yargılamanın ardından suçsuz bulundu. Trump'la ilgili ilk azil kararı ise Aralık 2019, şimdiki yargılamaya konu olan ikinci azil kararı ise 13 Ocak'ta alınmıştı. 4 yıllık başkanlığı boyunca birçok tartışmalı karara imza atan, birçok tartışmalı demeç veren Donald Trump, bazı çevrelerce ülkenin gelmiş geçmiş en kötü başkanı olarak niteleniyor. Bununla birlikte şimdi de ülke tarihine geçiyor. İki kere azledilmesi ve iki kere senatoda yargılanmasıyla. Amerikan tarihinde bu konuda ilk olmanın yanında tek olma ihtimali de çok yüksek. Suçlu bulunsun ya da bulunmasın, ülkenin 45. başkanı kendisi için tarih sayfalarında şimdiden yer ayırmış durumda. Belki de cumhuriyetçi bir senatörün dediği gibi tarih sayfalarına bu şekilde geçmek kendisi için en büyük ceza. Serhan Akif Akyıldız, Amerika'nın Sesi, Washington.